Üf, İfakat bir de sen başlama Allah aşkına artık.
Ya bunca yıl emek vermişim. Paçavra gibi kenara atıyorlar. Nasıl razı olayım?
Aa, sen hiç kenarda kalır mısın? İlla geçersin en öne.
Gülgün.
Hiç tanımadığım birisi gelip benim masamın baş köşesine oturamaz. Hele benim oğullarımın yerine asla geçemez. Nasıl bozduysanız öyle düzelteceksiniz. Ne yapıp edip bu işi halledin. Yoksa ben sizin huzurunuzu büyük bozacağım ona göre.
Ya delireceğim. Hepsi üstüme üstüme. Gülgün bir yandan, Seyran bir yandan. Biri bize ama söyleyecek diye aklım gidiyor. Bu işi çözmemiz lazım.
Biz diye bir şey yok artık İfakat. Farkındaysan babam beni bu sabah evlatlıktan reddetti. Ben de sıkıldım zaten bu işlerden artık. Burama kadar geldi. Yani ben de yokum bundan sonra. Madem babam yeni bir düzen istiyor, her değişimin bir bedeli vardır.
Orhan ne demek istiyorsun Allah aşkına, ne yapacaksın?
Hiç. Hiçbir şey. Sadece ortalarda gözükmeyeceğim. Artık canımın istediği gibi yaşayacağım İfakat. Hiçbir şeyi ertelemeyeceğim. İçimden geldiği gibi yaşayacağım. Madem bugüne kadar ne aileme ne çocuklarıma faydam dokunmuş, hiç olmazsa kendime dokunsun bundan sonra. Öyle değil mi? Hadi eyvallah.
Divinity, can't you see? I'm the queen of everything in front of me. Look into my eyes, I'll read your mind. This ain't nothing that you've seen before. Solid gold, uncontrolled. Mighty Aphrodite, I'm so powerful. Celestial, the best of all. I ain't nothing that you're ready for. Time to show your devotion, baby. Goddess, yeah, I'm flawless. Perfection, all you ever wanted. I ain't trying, I've already got it. You better bow down to a god, god, goddess. Goddess, yeah, I'm flawless. Can't help it, I'm just being honest. You think you're on top, but I got you in my pocket. You better bow down to a god, god, goddess. My intellect commands respect. Come into my temple, better genuflect. There's more to me than symmetry. I got wisdom that you won't believe.
Baba, bu ne hal?
Ne olmuş oğlum? Yakışmamış mı?
Yok, yakışmış. Yakışmış tabii de. Biraz bir değişik olmuş sanki. Hatta bayağı değişik olmuş.
Böyle de oluyormuş işte. İnsan değişmeli, yenilenmeli. Hep aynı, hep aynı. Nereye kadar? Zaman akıp geçiyor. Hiçbir şeyi ertelememelisiniz çocuklar.
Güle güle kullanın.
Kazasız belasız mı?
Sağ ol. Hadi geçin içeri, ben de park edip geliyorum.
Orhan Bey?
Dicle. Ne oldu, beğenmedin mi?
Olur mu hiç? Yani kim ne der bilmiyorum ama bence çok yakışmış.
Öyle mi diyorsun?
Kesinlikle. Takımdan daha iyi durduğunu söyleyebilirim hatta.
Ben daha alışamadım gerçi ama.
Tahmin ediyorum. Değişimler kolay olmaz. Ama siz kararlı olduktan sonra da tadından yenmez sanki.
Öyle değil mi? Öyledir inşallah. Yaşayıp göreceğiz.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.